Videodan daha herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu arada bana günaydın. İçeride misafirlerimiz var. Bir önceki vlogda söylemiştim. Tolga'nın kuzeni ve eşi bizde. O yüzden bugün bu vlogu banyoda başlatıyorum. Ee, bugün düğünümüz var. Tolga'nın kuzeni evleniyor. Böyle nikah gibi yapmak istediler. Gündüz saatinde yapmak istediler. Bugünümüz çok yoğun ve çok sıkışık geçecek diye düşünüyorum. Çünkü nikah birde. Ee, şimdi Tolga'nın e, kuzeninin eşi Yasemin'le beraber kuaföre geçeceğiz. Artık böyle nasıl yetişiriz bilmiyorum. Çünkü çok az bir vaktimiz kaldı. Ee, büyük ihtimalle çok böyle hızlı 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 geçişler olabilir, olmayabilir. Bunun için şimdiden kusura bakmayın. Böyle bir gün bekliyor. Direkt zaten uyanır uyanmaz duş aldım. Saçlarımı şöyle toplayacağım. Ve direkt kuaföre geçiyoruz. Bu arada çok uykusuzum. Uzun zamandır görmediğiniz insanlar gelir. Ve böyle gece her şeyi konuşmak istersiniz. Bayağı böyle sohbet ettiğimiz, çok gece çok geç uyuduğumuz bir gün oldu. Doğal olarak da düğün de sabah olduğu için kendimizi sıkıştırdık. Bu arada çok görünmek istemiyorlar videolarda. Onu da şimdiden söyleyeyim. Şimdi sizi kuaföre götürüyorum. Her zamanki kuaföre gidiyorum. Erdem Yazdağ Uğur Mumcu Şubesi'ne. Orada genelde saçlarımı, yani böyle maşalı bir saç yaptıracaksam oradaki Ahmet Bey'e yaptırıyorum. E, tırnaklarımı zaten İrem yapıyor. Sıklıkla gittiğim bir kuaför oldu. Orada görüşürüz.
Biz kuaföre geldik. Tolga'nın kuzeninin eşiyle beraberiz. Ee, o saçını yaptırıyor. Ben de birazdan saçlarımı yaptıracağım. Ondan sonra da hazırlanıp çıkacağız. <laughs>
Evet, bir fön çektik. Şimdi Ahmet Bey bizim saçlara maşa yapıyor. Bu sefer maşa yaptırıyorum. Dön arkanı. <laughs> Yasemin de geçen düğünde yaptırdığım saçı yaptırdı ve bence çok güzel oldu ama hiç alışık değil böyle. Onu ona alıştırmaya çalışıyorum. <laughs> Evet, fönümü çektirdim ve zaman sıkıntısı yaşıyoruz. O yüzden hemen eve geçiyoruz. Hızlı bir şekilde hazırlanıp çıkacağız. Beni de böyle ilk defa görüyorsunuz. Ben de kendimi uzun zaman sonra ilk defa böyle görüyorum. Ee, biraz daha kalın dalga seviyorum. Bugün biraz ince oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Gidiyoruz. Hemen böyle beş dakikada hazırlandık ve bu elbisemi zaten biliyorsunuz. Bunu giydim. Çünkü başka bir elbise giyecektim ama iç gösteriyordu. O yüzden e, hemen apar topar başka bir şansım yoktu. Çünkü saat şu anda e, biri çeyrek geçiyor. Düğün birde, nikah ikide ve biz öyle bir geç kalma yaşadık. O yüzden apar topar hemen e, bu elbisemi giydim. Öyle şimdi oraya geçiyoruz. Merhaba.
Ne oldu Necati? <laughs>
Merhabalar, iyi günler. Topak ve Yıldırım ailelerinin nikah merasimine hoş geldiniz. Nikah akdine başlıyorum. Ece Topak, yanınızda bulunan Burak Yıldırım'ı hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi hür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Yanınızda bulunan Ece Topak'ı hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi hür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Ben de yasaların ve belediye başkanımın bana verdiği yetkiyle sizlere eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Kıydın nikahına. Evet. <laughs> Çok güzel oldun. Tam şimdi böyle göstereyim sana. Evet. Siz de yakışıklısınız. Rica ederim. <laughs> Güzel oldu.
Güzel mi?
Başardık.
Başardık bence de.
<laughs>
Witnesses are gone. Let me feel you moving like they do in Babylon. Aslını inkar edip söylemeyen namerttir. Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zımbara mı, sen de mi oldun Ankaralı? Öyle
Yarışmalar yürü kokuyor. Ha geç hadi hadi. Hadi hadi karşıya geç, önüne geç. Hadi güle güle.
Ne?
Merhaba, hayırlı olsun diyelim. Yine iki tane mutlu bir çifti baş göz ettik.
Teşekkür ederim. Evet.
Allah'ım bir yastıkta boca kocatsın.
Amin inşallah.
Allah'ım bütün gençlere nasip etsin.
Her düğünde çok yakışıklısınız.
Teşekkür ederim.
Rica ediyoruz.
Darısı artık.
Darısı son bekarımıza.
O kısmet ya, yazgısı olan gider yani, hiç tutamaz.
<laughs> Düğün bitti. Biz böyle bir yemeğe geçtik ve güneşten biraz fazla etkilendik. Çok güzeldi. Böyle mutluluklar diliyoruz. Biz nereye gidiyoruz şimdi? Böyle hazırlandık. Bu arada Tolga'nın kuzeni. E, aralarında çok az bir yaş farkı var. Tolga'nın amcasıyla teyzesi evli. O yüzden böyle kuzenden de çok daha yakın bir durumdalar. Onlarla beraber zeytine geçeceğiz. Bu yeni aldığım, geçen vlogda da size gösterdiğim elbiseyi giydim. Gayet güzel ama böyle biraz transparan gibi iç gösteriyor. Gündüz giymeye uygun değilmiş. Bunu gündüz giyince fark ettim. Bunu giyecektim aslında.
Ama olmadı. O yüzden akşam giymeyi tercih ettim. Bu arada yarın da K P S S sınavım var. E, o kadar yoğun bir hafta geçirdim ki normalde videoya atacaktım ama bu hafta, e, maalesef atamadım. Sebebi işte hem K P S S, e, hem böyle, e, düğün ve misafirlerin, e, biliyorsunuz ağırlamamız gerekiyor. O yüzden böyle bu haftayı da, e, es geçmiş oldum. Ama bundan sonra zaten düzene bindirdim. Bazı şeylere daha fazla alıştım. Daha hızlı yapabiliyorum. O yüzden, e, rahat hissediyorum kendimi. Şimdi biz çıkıyoruz. Hep gittiğimiz bir yer ama hiç gitmediğimiz insanlarla gittiğimiz için bize böyle farklı geliyor. Ee, öyle. Orada görüşürüz. Biz geldik. Ailemizin psikoloğu bu arada.
Fena telif alırım. Ailemizin psikoloğu ama kendisinin psikolojik sorunları var. Önce onu çözmemiz lazım. Valla ben telif alırım.
Mezeler falan işte. Bir şeyler yiyoruz. Ondan sonra eğleneceğiz. Masada kimse kendini çektirmek istemiyor.
Ben çekebilirsin.
Bu seni mi çekiyor?
Ben çekebilirsin.
Kimse çektirmek istemiyor.
Biz çektiririz.
Herkese yeni bir günden merhaba. En son sizi misafirlerimize eğlenirken bırakmıştım ve ondan sonra birkaç gün elime hiçbir şekilde kameraya almadım. Çünkü çok yoğun bir iki gün geçirdik. K P S S'ye girdim. O yüzden o böyle yorgunluğumu atamadım. Ondan sonra da evimle ilgilendim. Şimdi nereye gidiyoruz? Ee, Esas'a gideceğiz. Böyle saçlarımı e, fön tarağımla yaptım. Araba Tolga'da ve kuaföre gidemiyorum. Ne kadar büyük bir şey. Fön tarağı hemen devreye girdi ve saçımı yaptım. Nerede bir parfüm almıştım. Parfümü sıkıyorum. Öncesinde de kullandığım için ne kalıcı olduğunu ve yanındakinin ne kadar kokuyu hissettiğini çok iyi biliyorum. Parfümü sıkıyorum. Diyorum ki nasıl parfüm? Geliyor mu kokusu? Herkes diyor ki yok gelmiyor. Herkese test ettirdim. Parfümü götürdüm. Ve incelemeye alacaklarını söylediler. İşte bir ay geçti üstünden. Kabul edilmiş. Parfümde bir problem var kısacası. O yüzden onun iadesini alacağım. Tolga'nın da gelmesi yakın. O yüzden hemen böyle pratik bir günlük makyaj yapıyorum. Önce nemlendiriyorum. Bu Zia'nın nemlendiricisiyle. Şunu keşfettim. Gözümün altı tenime göre mor. Bu Garnier'in bir B B'si var ama koyu renk, yani cildime koyu. Medium'u. Bunu nasıl aldım bilmiyorum ama makyaj masamda vardı.
Makyaj yapmadan önce gözümün altına sürüyorum. Çünkü çok ıslak ve nemli. Benim göz altlarım da biraz kuru. Ee, bu yeni aldığım concealer çok güzel kapatıyor ama cildim çok kuru olduğu için daha kuru gösteriyor. O yüzden bunu öncesinde uyguluyorum. Biraz da turuncu gibi olduğu için morluklarımı alıyor ve nemlendiriyor. Yeni keşfettim yani bunu. Tamam. Bu. <laughs> Bu arada normalde de çok az makyaj yapıyorum. Bir özel güne gideceğim zaman da çok az makyaj yapıyorum. Aslında o yüzden ben makyaj yaptırmayı çok seviyorum. Çünkü yapamadığım için. Bu MAC'in Studio Fix'ini kullanıyorum. Bunun da numarası N C on altı. Ama ben bunu özel günler için almıştım bu arada. Hani böyle biraz yoğun olsun diye. Bana göre çok yoğun değil. Biraz hafif. Yani varla yok arası bir şey bana göre. Evet, fondöteni uyguladım. Mükemmel makyaj. Şimdi concealer'e geçiyorum. Bu arada benim şuramda bir leke var. O yüzden bu concealer çok yoğun olduğu için ve çok iyi kapatıcılığı ve fondöteni de az olduğu için bu kapatıcıyı da şuraya da uyguluyorum. Kapattığına inanıyorum yani. Ya yoğun bir kapatıcı işte dediğim gibi bu. Ama göz altlarım da kuru olduğu için çok nemli bir bitiş sağlamıyor. Sadece kendime bu renkleri yakıştırıyorum. O yüzden bir, bir bronzerım var. Hem onu kullanıyorum aslında far olarak. Bir de bazen bunu kullanıyorum. Böyle pembelikler verelim. Azıcık, azıcık. Bana göre bu yeterli mesela. Sadece biraz böyle kahvelik geçeceğim şuraya. Çok biliyormuş gibi. Hepsini de tek fırçayla yapıyorum vallahi. Hiç de uğraşamam. Bana göre yeterli. Tek yaptığım şey şu. Tekrar concealer alıyorum. Şurada, şurada kapağında biraz var. Sadece şurada tekrar şöyle bir geçiyorum ki makyaj yapmışım gibi görünsün diyeydi. Şöyle geçiyorum. Kesinlikle gözaltı morluğu olanlar bu N Y X'in pudrasını alması gerekiyor bence. Ama sarı rengini, dibini görmüşüm. Uzun süre yetiyor size. Böyle bir süngeri alıyorum ve sabitliyorum. Şimdi gözüm beş numara olunca aynaya çok uzak kaldım. Aynaya alıyorum ve rimelimi sürüyorum.
Marsi nerede?
Marsi oturma odasında ve kapalı her yer ama yatak odası açık. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok az da allık kullanacağım. Bu pastelin de allığını çok seviyorum. Fırçalarımızı da yıkamamız gerekiyor bu arada. Bunu fark ettim. Hemen highlighter'a da giriş yapıyorum. Şu kaşımın altına. Burun ve dudak arama. En güzel bu gösteriyor bu arada. Böyle yapmak. Tamam. Neyse bunu kullanalım. Bakın şimdi bunu böyle hafif elime alıyorum. Çok böyle doğal bir görüntü veriyor. Çok tatlı bir rengi var. Evet, günlük makyajım bu kadar. Bir de bu beraber aldığımız vücut yağını çok seviyorum. Bunun saç parfümü de varmış. Belki bugün esasında ona da bakarız. Çok az elime alıyorum. Ve şu tenime uyguluyorum. Mis gibi kokuyor. Elimde kalanı da şöyle saçlarıma yediriyorum. Çok fazla alırsanız şey oluyor, yapışıyor birbirine. Şöyle hazırlandım. Bu gömleğimi giydim. Bugün hava biraz serin. Şimdi çıkıyoruz. Altıma da hemen böyle bir spor ayakkabısı giyeceğim. Rahat rahat geziyorum. Böyle bol gömlekler giymeyi çok çok seviyorum. Ee, çok kilolu gösteriyor olabilir ama ben seviyorum. <laughs> Beni bu arada böyle kapalı havalar, yağmurlu havalar aşırı bir enerjik hale getiriyor. Ee, o yüzden kendimi bugün çok iyi hissediyorum.
Beni nasıl hale getiriyor?
Tolga'yı da tam tersi. Tolga güneş seviyor, ben soğuk seviyorum.
Yağmur yağsın bir hafta evden çıkmam yani.
Ben de tam tersi. Her şeyimi böyle kapalı havada yapmak isterim. Hadi. Şu an havayı keşke size gönderebilsem. Tabii onun dışında yaşayan insanlar için bu havayı bir ay önce yaşamaya başladılar. En sevdiğim hava ne sıcak ne soğuk.
Baksana klimayı açmadan buz gibi benim yanımda.
Evet, ben de bugün hiç klimayı açmadım ilk defa. Gerçekten acayip enerjiyim.
Ben de acayip açım.
Evet, açız. Özür dilerim yemek yapamadım bugün çünkü e, bildiğin gibi daha iyi bir kaliteli yaşam için evle uğraştım.
Evet fark ettim, o yüzden niye yemek yapmadın diye de sormadım.
Sizi buradan yemeğe götürüyorum. Arby's yiyecektim ama vazgeçtim. Gündoğdu İskender'le devam ediyoruz. Tolga da geliyor. Evet, hadi.
Al bu senin.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ben zero.
İstiyorsun.
Biz yedik yemeğimizi, gerçekten çok kötüydü. Çok kötüydü bu sefer.
Allah affetsin.
Yani böyle acayip bir domates sos ve canım şey istiyor. Burger dondurması ama Arby's'ten alacağız. Arby's'ten al.
Külah.
Külah külah sade. Hiçbir sos falan istemiyorum. En sevdiğim dondurma bu arada. Sen de alabilirsin ama sen sevmiyorsun. Fıstık olmayan hiçbir şey sevmiyorsun.
Sizin şansınıza her zamanki verdiğinden fazla verdi diyor.
Bereketliyiz.
Ama çok güzel görünüyor.
Çok güzel görünüyor.
Hadi çıkalım.
Burger King'e. Hala Burger King'e. Arby's değil. Real'e geldik ve e, rimel alacağım. Şu maskarayı aldım. Normalde bunun böyle şu olanını alacaktım ama onun şeye fırçası o kadar şu kadarcık bir şeydi. O yüzden bunu alıyorum. Real'den de çıktık. Hiçbir şey bulamadık. Tolga ayakkabısını iade etti. Ben de Sephora'ya girmişken bir sürü parfüm denedim. Bir tane, yani yine orada da denedim. Bu arada burnuma o koku geliyor. Bir tane koku buldum ama ellerinde yokmuş. Ee, paramı aldıktan <laughs> sonra parfüm paramı alıp parfüme yatıracağım direkt. Ee, tabii ki biraz birazcık daha pahalı ama şu an bu tüm kokular arasında sadece onun kokusu geliyor. Neyse, aldıktan sonra ve kullandıktan sonra söylerim. Hepsini, hepsi, hiçbiri kokmuyor, kokuyor sadece.
Yürürken bile geliyor. Eve geçiyoruz.
Eve geçiyoruz ama Alptekin'i alıp geçiyoruz. Bilin bakalım neredeyiz? Fırındayız. Yani bu çocuk daha yeni yemek yedi ve gece gece tost için ekmek almaya geldi. Ekmek mi yok? Ay ne kadar üzüldüm, ne kadar üzüldüm. Başka bir yere geldik şimdi. Ha, bu mutlu. Şu Tolga'yı keşke seslendirme yapsaydım. <laughs> Biz eve geldik. Alptekin de şimdi geldi. Zaten anlayabilirsiniz şu televizyonun açıklığından. Tolga Türk kahvesinden nefret ediyor. Yani nadir içmiştir hani beni isterken falan, o kadar içmiyor. Böyle Tolga'yla hiç karşılıklı bir Türk kahvesi içmişliğimiz yok. Çok üzücü bir durum benim için. Neyse, şimdi Alptekin'le kendime bir Türk kahvesi yapıyorum. Tolga tost yapıyor bize. Bu sefer gece sucuğu değil, gece tostu. Kaşarlı yapıyor, sucuklu değil. <laughs> Bu...
Ben ama sucuklu tostu sevmiyorum.
Evet, sevmiyormuş.
Sevmiyorum. Çünkü sucuk asla bir şeyle karıştırılamaz.
Tamam, sucuk profesörü size dipnotlar veriyor. Sucuk severler dinlesin.
Sucuk asla bir şeyle karıştırılmaz. Sucuk tek yenir çünkü.
Hepsini bence koyabilirsin.
Hepsi sığar.
Küçülür o. <laughs>
Ha guys Merve.
İçi değilim.
Neden?
Çok zorladım bugün.
Oo güzel. Merve Hanım bugün gerçekten spor yapıyor. Ya Allah bismillah.
Evet, sporum bitti. Yani şu aynanın hali. Ne kadar terlediğimi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama her yerim su içinde. O yüzden çekim yapmıyordum işte. Bugün de beni zorladı bayağı. Sporu bitirdik. Herkese günaydın. Sporumu yaptım. Ee, güzel olmayan bir kahvaltı hazırladım. Şu yulaf kepeğini denemek istedim. Onunla bir omlet yapmak istedim ama hiç güzel olmadı. Damak tadıma da uymadı. Çektim ama göstermedim. Size ne söyleyeceğim? Umarım yapabiliriz. Bunu yeni yıkadığım için bir şöyle tersini çevirelim. Bu elbiseyi beraber sizinle diktirmiştik. Altı tüylü olanı. Bu elbiseyi de böyle mevlütlü bir düğünde giymiştim biliyorsunuz. Hani bu elbiseyi bir daha tekrar giyemem. Ben de böyle bir şeyleri gerçekten dönüştürmeyi, bir şeyleri iki kez, üç kez farklı şekillerde giymeyi çok seviyorum. Zaten bunu diktirirken de aa, bunu sonra da başka bir şeye çeviririz fikriyle yapmıştık. Çünkü yazın ortasında böyle uzun kollu bir şeyler giymiştim. Bunu da bu modelle tekrar giymek istemiyorum. Yapabilirsek şayet böyle strapless ve tüylerini de böyle bu kısma koyacağız. Kollarını da iptal edeceğiz. Bunu böyle değerlendirmek istiyorum. Çünkü bu çok benim tarzım olan bir elbise değil. Ama bunu da böyle bir mini bir elbiseye çevirmek istiyorum açıkçası. Şimdi Berra'ya götüreceğiz. Sıkılaştığım için ölçülerimi bir tekrar alsın.
Berra'ya geçeceğim. Bankaya gideceğim ve e, tırnaklarımı çıkaracağım. O kadar uzun ki kullanamıyorum. Artık böyle mesaj atamamaya falan başladım. Bir de biraz nefes alsın diye çıkartacağım. Tırnaklarımızı çıkartacağız kısacası. Bir bankaya gideceğim ve Berra'ya uğrayacağım. Bugün planım tamamıyla böyle. Eve gelince de bir yemek yapmayı düşünüyorum. Ben şimdi geldim. Berra'yı da aradım fakat mağazada değilmiş. Ertesi gün yani yarın mağazada olacakmış. O yüzden bu durum bir sonraki vlog kalmış oluyor. Zaten öyle şimdi sıramı bekliyorum ve tırnaklarımı çıkartacağım. Vedalaşacağım. Bakın ama gerçekten çok uzun yani. Şey duruyor artık. Rahatsız edici duruyor. Çıkarttırıyorum. Birazdan birazdan gerçekten kendimi çıplak gibi hissedeceğim. Öyle hissediyorum. Bakalım. Şimdi çıkardık ama canımdan can gitti. O kadar incelmiş ki tırnaklarım. O kadar hassaslaşmış ki. Gerçekten kısacık gidiyor şimdi. Tırnaklarımı çıkarttım ve o kadar hassas ki gerçekten çıplak hissediyorum kendimi ve hiç iyi hissetmiyorum. Sanki böyle elim hafiflemiş gibi falan. Ama şu anda böyle çok kötü görünüyor. Acilen bakım almam gerekiyor ellerime. Hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Yok. Çıplak gibiyim. Uzun zamandır kullanınca gerçekten ama böyle ellerim bir rahatladı. Ee, kesinlikle çıkarttırmak zorundaymışım yani. Çok canım acıyor. O kadar incelmiş tırnaklarım. Bir ay daha yaptırsam bence çok daha tehlikeli bir şeye hal alacaktı yani bu durum. Şimdi eve geldim. Gerçekten acayip bir trafik vardı. Ee, annesini tanıyamayacak artık. Tırnakları yok. Mars! Her gün dışarıdan gelince böyleyiz. Seni bırakıyorum ve yemek yapıyorum. Tereyağı ilave ediyorum. Ve etimi mühürleyeceğim. Ondan sonra biraz kaynatacağım. Ve o şekilde fırına vereceğim. Bir adet defne yaprağı, zencefil ezmesi ve kaynar su ilave ediyorum. Mantarlı bir pilav yapacağım. O yüzden mantarları doğrayacağım. Sadece Tolga ve kendime göre yaptığım için bir oranına bakacağım bu arada. Yeterli diye düşünüyorum. Şimdi bunları hemen tavaya alıyorum.
Pirinç ıslayacağım. İkimize Tolga'yla bu çok ideal oluyor. O yüzden bu ölçüyü kullanıyorum pirinçte. Ve kaynar su döküyorum. Pirinçlerimi bekletiyorum. Kayıtta değilmişim. Mantarları sadece yağsız bir şekilde kavurdum. Tereyağı ekledim ve şimdi de pirincimi ekledim. Bu şekilde kavuruyorum. Tuz atıyorum. Ve sıcak su ilave ediyorum. Altını kısıyorum. Pilav hazır. Normalde bu pilava dereotu ve maydanoz falan koyuyorlar. Ama ben yeşil soğan koyacağım. Çünkü Tolga maydanoz falan o kadar sevmiyor. Çok koymayalım. Şöyle pilavımız hazır. Yeşil soğanları da bu şekilde üzerine serpiştiriyorum. Önce alüminyum folyoyu bu şekilde koyuyorum. Eti yağlı kağıda saracağım. Biraz şöyle bıçak yardımıyla da delmek istiyorum. Fırına atıp uzun süre bunu da pişireceğim. Şöyle defne yaprağı koyuyorum. Aralarına da sarımsak ilave edeceğim. Şöyle içine geçsin deldiğim yerlere. Çok da delememişim ama şöyle üstüne ilave ediyorum işte. Tereyağını da mühürledim ama biraz da şöyle parça tereyağı koymak istiyorum üstüne. İçerisine de su ilave ediyorum. iki yüz elli dereceye getirdim ve fırına veriyorum. Cacık yapacağım ama bu benim farklı sevdiğim bir cacık. Domatesli ve salatalıklı bir cacık. O yüzden malzemeleri çıkarıyorum. Domateslerin kabuklarını soyacağım. Bunu da böyle küp küp doğruyorum. Aynen böyle.
Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemelisiniz. Ben de ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Deneyince çok beğendim. Ama benim damak tadıma uygun bir lezzet. Bu da hazır. Etimin de üzerine açıp kızartacağım şimdi. Şöyle eti çıkardım ve bu şekilde sunum yapacağım. Yeşil bir salata yaptım. Cacık da burada. Yemeğimizi yedik. Gayet güzeldi. Ee, bu vlogu farklı bir şekilde kapatmak istiyorum. İstediğiniz bir şekilde kapatmak istiyorum. Ee, aşağıya bir yorum sabitleyeceğim ve sorularınızı oraya bekleyeceğim. Ee, ve soru cevap şeklinde tanışma videosu çekmek istiyorum. Hem daha eğlenceli olur hem kasılmamış olurum. Sorularınızla beni yönlendirmiş olur. En kısa sürede de bu videoyu çekmeyi düşünüyorum. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Soruların haricinde anlatmam gereken şeyler olursa da zaten araya girer anlatırım diye düşünüyorum. Bu vlogu sonlandırıyorum. Sorularınızı ve merak ettiklerinizi bekliyorum. Sonraki vlogda görüşmek üzere. Kanalıma eğer hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.